Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Alize ile karşınızdayım. Alize şal, simli bir ip, çok güzel ipimin rengi. Şöyle buz mavisi. Şöyle renk numarasını da vermek istiyorum. 114 numara hanımlar, almak isteyen olursa. Tığım 4 numara 1.60 milim. Şu anda yazıları silindiği için gösteremiyorum ama hanımlar çok güzel tasarımı bana ait. Ben daha önce hiçbir yerde bu modeli görmedim. Kendim yaptım, tasarladım. Buna benzer modeller var ama birebir değil. Çok güzel yeleklik bir model. Yani ben yeleklik diye söylüyorum. İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz bluz yaparsınız, isterseniz hırka yaparsınız, istediğiniz yerde isterseniz çanta yaparsınız, istediğiniz yerde kullanabileceğiniz harika bir model yaptım hanımlar. Şöyle sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle benim mantı modeli diye geçtiğim bir model vardı. Onun bakın şöyle şuradaki modellerim kendim tasarladım, kendim yaptım. Daha önce hiçbir yerde gördüğüm bir model değildi bu. Bunun benzeri var ama birebiri yok bunun. Bakın çok güzel bir model. Şöyle göstermek istedim. İki sıra alt trabzan geçtim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimize başlayalım hanımlar. Hanımlar, her bir modelimiz için 14 tane trabzan bize lazım. Her bir modelimize 14 trabzan. Onu söylemek istiyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şurası bir model. Bir modelimiz oluyor hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir tane de fazla çekelim. Şöyle çekmeyelim, zincirimiz var hanımlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir tane fazla çekeyim şöyle. 1, 2, 3, 4. Şöyle 5.ye batıyorum. Pardon, bir kere ip doluyorum. 5.ye batıyorum. Şöyle üçlü trabzan yapıyorum hanımlar.
Bir sonrakine battım. Üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Bir kere doluyorum ipimi. Şöyle bir defa doladım ipimi, 3 defa da çekiyorum. 1 2 3. Bu şekil iki sıra yapacağım. Ben iki model üzerinde anlatacağım. Çok videomun uzun olmasını istemiyorum hanımlar. Ya çünkü biraz zaman alıyor modeli işlerken. Onun için şöyle iki model üzerine anlatacağım. Hanımlar henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şöyle ben bunu şöyle sıra sonuna kadar yapayım. İkinci sıramı da yapıp beraber modelini kuralım. İki sıra trabzan yapacağız çünkü. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. İki sıramı yaptım. Şimdi şöyle 1 2 3 4 5 zincir çektim. Modelimi çevirdim. İpimi bir kere doladım. Hemen dibindekine batıyorum. Şöyle şuraya batıyorum. Şöyle 1 2 üçlü bir trabzan yapıyorum. Yine bir defa doluyorum, 3 defa da çekiyorum hanımlar. İpimi şöyle iki kere doladım. Bir iki kere ipimi doladım. Buradan sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Trabzana giriyorum. Şöyle ikisini bir alıyorum. Bir aldım. İkisini bir, ikisini bir. Bu şekil hanımlar. İpimi hafif uzatıyorum. Şöyle bakın, trabzanımın beline doluyorum. Şöyle ilmek işledim. 1 2 3 4 5 6 ve de 7. Şöyle 7 tane ilmek yaptım. Hepsini bir kapattım. Düğümledim. Tekrardan iki kere ip doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. Aynı yere batıyorum. İkisini bir aldım. Bir aldım. İkisini bir, ikisini bir. Hafif uzatıyorum. Çok hafif kaldırıyorum ipimi. Bir, yani şu ilmeğimle beraber 8 tane ilmek olacak hanımlar. Bununla beraber. Şu ördüğüm bir sayıyorum. 1 2 ilmek oldu. 1 2 3 4 5 6 ve de 7. Hepsini bir kapattım. İpimi iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. Şöyle ikisini bir hafif uzattım, bir aldım. İkisini bir, ikisini bir. Bu şekil. Hafif uzattım. Tekrar içine girdim. 1 2 3 4 şöyle ilmek çekiyorum. 5 6 ve de 7. Hepsini bir kapattım. Tekrar iki kere ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. İkisini bir tek ördüm. İkisini bir, ikisini bir ördüm. Hafif ipimi uzattım. Trabzanımın beline şöyle 2 3 4 5 6 ve de 7. İlmeklerimizi alıyoruz, örüyoruz. Hanımlar, tunus işi gibi değil ama bunu işliyoruz, bırakıyoruz. İki kere doladım. Yine aynı yere batıyorum hanımlar. Bakın aynı yere batıyorum. İkisini bir tek aldım. İkisini bir, ikisini bir. Yine hafif uzatıyorum ilmeğimi. İlmeğimi aldım, ördüm. 1 aldım, ördüm. 2 aldım, ördüm. 3 aldım, ördüm. 4 5 6 ve 7. Hepsini bir kapattım. Burada bir zincir çektim hanımlar, bakın. 1 2 3 4 5 çiçeğimiz oluştu bakın. İpimi doladım, bir kere ipimi doluyorum. Tekrar sayıyorum alttan 1 2 3 4 5 6 7.ye batıyorum. Şöyle 1 2 3'lü trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Burada bir V oluşturuyoruz. 1 2 üçlü trabzan. Şöyle bir zincir çektim. İpimi iki kere doladım. Tekrar sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7.ye girdim. Yine aynı şekilde ikisini bir tek, ikisini bir, ikisini bir ördüm. Bakın ikinci modelimizi yapıyoruz hanımlar. Bakın modelim çok güzel.
Hafif uzatıyorum. İlmeğimi aldım, ördüm. 1 2 3 4 5 6 7. Hepsini bir kapattım. 1 2 kere doladım. Aynı yere tekrar battım. İkisini bir tek ördüm. İkisini bir, ikisini bir. Hafif uzatıyorum ilmeğimi. Bir aldım, ördüm. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Hepsini bir kapattım. Bir iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İkisini bir alıyorum. Tek alıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Hafif uzattım ve ilmeklerimi alıyorum. 1 ördüm, aldım. 2 ördüm, aldım. 3 ördüm, aldım. 4 5 6 takıldı. 6 ve de 7. Hepsini bir kapattım. Bir iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkisini bir alıyorum, tek alıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Hafif uzattım. 1 2 3 4 ve 5 ve 6 ve de 7. Hepsini bir kapattım. Bir iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkisini bir tek aldım. İkisini bir, ikisini bir ördüm. Hafif uzatıyorum. Aynı şekilde 1 şöyle 2 3 4 5 6 ve de 7. Hepsini bir şöyle hepsini bir kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Son zincirimin içine giriyorum. Şu son trabzanımın içine şöyle üçlü bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar battım. Şöyle bir trabzan yaptım. Buraya ipimi doluyorum. Şu trabzanın içine giriyorum. Şöyle bir kenar trabzan oluşturmak istiyorum. Güzel durmayacak. Hayır, şöyle 1 2 3 4 5 zincir modelimi çevirdim. İpimi doladım. Şu bakın trabzan arasına şöyle girdim. Yine şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum hanımlar. Bu şekil. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın modelimize 1 2 3 4 5. 1 2 şöyle 2 ile 3'ün arasına şu boşluğa giriyorum. Sık iğne ile şöyle zincirimi sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın yine 3 ile 4'ün arasına giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Şu V'min içine giriyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere yine battım. Şöyle üçlü bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 2 ile 3'ün arasına giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. 3 ile 4'ün arasına giriyorum, sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Buradaki V'mizin içine bakın. Giriyorum. Şöyle bir zincir, bir trabzan. Bu şekil modelimi kuruyorum. 1 şöyle 1 2 3 4 5 zincir çektim. Modelimi çevirdim hanımlar. Bakın iki modelle kurduk ya. Burada yarım modelimiz olacak. Kenarlarda yarım oluyor. Ortada bir model. Bakın şu şekil. Kenarlarda yarım model oluyor. Ortada modelimiz tam, kenarlarda yarım. Şimdi ipimi bir iki kere doladım. V'nin içine girdim. Şöyle ikisini bir tek aldım. İkisini bir, şöyle ikisini bir aldım. Hafif uzattım. Bakın trabzanımın beline doladım. Şöyle ilmeğimi aldım, ördüm bir, aldım, ördüm. 2 3 4 5 6 ve 7. Hepsini bir kapattım. Bir iki kere doladım. Aynı yere tekrar battım. İkisini bir tek, ikisini bir, ikisini bir alıyorum. Hafif uzattım. Yine trabzanın beline 1 2 3 4 5 6 ve de 7. Hepsini bir kapattım. Bir iki kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkisini bir tek aldım. İkisini bir, ikisini bir ördüm. Hafif uzatıyorum ipimi. 1 2 3 4 5 6 7. Hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın şu tepeye 5 tane zincir yaptık ya, bir yuva yaptım. Onun içine giriyorum. Şimdi diğer modelimizin altını kuruyoruz. Üçlü bir trabzan, 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 üçlü trabzan. Bir zincir çektim. 1 2 kere doladım. Tekrar bakın ikisini bir tek ördüm, ikisini bir, ikisini bir ördüm. Aynı şekilde hanımlar bu modelimi de yapacağım. Hafif uzattım. 1 2 3 4 ve de 5. Pardon, 7 tane oluyor. 6 ve de 7. Şöyle kapattım. Bir iki kere doladım. Aynı yere battım. Şöyle 3 dörtlü trabzanımı yapıyorum. Hafif uzattım. 1, biraz hızlanabilirim hanımlar. 2 3 4 5 6 ve de 7. Hepsini bir kapatıyorum. 2 kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle dörtlü trabzan. Hafif uzattım. 1 2 3 4 5 6 7. Hepsini bir kapattım. 2 kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle dörtlü trabzan. Hafif uzattım. Şöyle 3 4 5 6 ve de 7. Arada zincir çekmiyoruz hanımlar. Burada zincir çekmiyoruz. 2 kere doladım.
Aynı şekilde ve dörtlü trabzanlarımı yapıyorum. Hafif uzattım. İlmeğimi aldım. 1 2 3 4 5 6 7 kapattım. Bakın 1 2 3 4 5 bir zincir çektim, ipimi doladım. Bakın yine zincirimin içine giriyorum. Tepedeki zincirin şöyle diğer modelimizin altını kuruyoruz. 1 2 zincir, ipimi doladım. Yine üçlü bir trabzan. Bakın burada yarım modellerimiz var. Modeller burada yarım 1 2 3 oluyor. Burada da aynı şekilde hanımlar bir zincir çektim, iki kere doladım ve aynı şekilde burada da bu şekil hafif uzatıyorum. 1 2 3 4 5 6 ve de 7. Ben şöyle çiçeğimin diğer iki kanadını da yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın 3 tane şöyle çiçeğimin diğer 3 dalını da 2 dalını da yaptım. 3 dallı oluyor. Şimdi burada 1 2 3 4 5 zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın şöyle 1 ile 2'nin arasına giriyorum. Burada bunu böyle bu şekil sık iğne ile birleştirdim. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Şu V'min içine giriyorum. Şöyle üçlü bir trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Yine aynı yere V'min içine üçlü bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın şuraya araya giriyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Yine şöyle 3 ile 4'ün arasına girip sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım, V'min içine giriyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere tekrar batıp V'mi yaptım. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın 1 2 2 ile 3'ün arasına giriyorum. Şöyle sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın zincirle modelim yaprağımızın arasına giriyoruz. Şöyle sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim burada. İpimi doladım. Şuraya bakın, içine girdim. Burada yine 1 2 3. Burada da yine bir V oluşturuyoruz hanımlar.
Bir V oluşturuyoruz. Diğer modelimizin altını şimdiden kuruyoruz hanımlar. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum iki kere V'min içine giriyorum. 1 2 3 4. Bu şekilde tekrardan şu ikili modelimizi yapacağız. Bunlar yine ikili oluyor. Modelimiz aynı şekil hanımlar. Bakın bu şekil modelim devam ediyor. Bir sıramızda modelimiz şöyle ikili oluyor. Bir sıramızda tekli oluyor. Yanlarında yarım oluyor. Yani diğer eksik olan modelimizin yarısı burada, yarısı burada hanımlar. Yani herhangi bir eksilme olmuyor. Bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi kesinlikle tasarımı bana ait, hiçbir yerde bu modeli görmedim hanımlar. Kendim yaptım. Eğer kanalınızdan paylaşırsanız da benden de bahsederseniz, adımı söylerseniz kanalımın adını çok sevinirim. Bakın modelim çok güzel. Şöyle tersi de bu şekil. Bakın modelimin ters yüzü, modelimin ön yüzü. Modelim çok güzel. Dediğim gibi isterseniz yelek yaparsınız, isterseniz bluz yaparsınız, hırka yaparsınız, etol yaparsınız, şal yaparsınız, çanta yaparsınız hanımlar. Astar kullanarak da çantada yapabileceğiniz çok güzel bir model. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.